Yani aralarında bir şey <laughs> oldu mu olmadı mı tabii bunlar artık yaşanmış bitmiş şeyler. Ama daha sonra yazışmalar devam ediyor. Ve Nuri Conker'den sürekli haber oluyor. Çok güveniyor Nuri Conker'e. Büyük ihtimalle çünkü erkekler genelde bir sırdaşı vardır erkeğin. Yani ve ona sürekli güvenir.
Emanet ediyor.
Emanet ederler yani. Çok güvendiği bir erkek arkadaşına.
Madame Corinne'i Nuri Conker'e mi emanet ediyor?
Evet. Çünkü yazışmalarda zaten bakın devam edeyim. Diyor ki boş zamanları doldurabilecek hiçbir eğlencesi olmayan tatsız bir şehir diyor Sofya için.
Hı hı.
Burada çok meşgulüm. Günde en az 8 saat çalışıyorum. Nuri Bey'den sizin evde birkaç saat geçirmek bahtiyarlığına nail olduğunu bana haber veren bir mektup aldım diyor. Yani orada seninle konuştuklarına dair bazı imalar vardı. Anlaşılıyor ki bu benden bahsettiğiniz uzun bir konuşma olmuş. İtiraf ederim ki bana pek besbelli görünmeyen sözlerine nasıl bir mana atfedebileceğimi bilmiyorum. Annene saygılarımı ve sevimli hemşerine en iyi dostluklarımı bildirmeni rica ederim diyor. Güzel ellerini öper ve çok halis bir dostun olduğunu tekrar ederim diyor. Şimdi annesinin de demek ki haberi var Madame Corinne'in. Yani yasa dışı bir aşk değil, kirli bir aşk değil. Kız kardeşi biliyor ki kız kardeşi Çanakkale Savaşı'nda hemşirelik de yapıyor.
Hı hı hı. Hemşirelik yapmış.
Yani demek ki orada bir aşk doğmuş, bir takım şeyler yaşanmış. Ona istinaden bu mektubu yazıyor. Şimdi durup dururken birisi kalkıp da hangimiz bir kadına <laughs> böyle bir mektup yazabiliriz? İşte bunların belgeleri de
Gayet tabii canım yani.
Şimdi mesajlaşmalar var ama yani o dönemin
burada var.
Ha yani değil mi?
iletişimi.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Onun yerine
Yalnız galiba o mektuplarda böyle sanki birazcık da kıskançlık
Var
kıskançlık da var.
bir
var var.
Evet.
seziliyor değil mi?
Hı hı.
Hatta kızdığı da oluyor. Yani daha sonra Diyarbakır'a gidiyor Muş cephesine. Oradan da mesela bir ara diyor Nuri Conker'e bir mektup yazıyor. Fethi Okyar aracılığıyla geliyor. Nuri'den diyor haber alamıyorum diyor. Nuri'den haber alamamak demek Madame Corinne'den de haber alamamak demek.
Haber alınmak demek, doğru.
<laughs> Yani orada bir şeye bağlıyor yani.
Peki bir de Müjgan Hanım'dan bahsetmiştiniz az önce.
Müjgan Hanım'ın çocukluk aşkı. Ona dair çok fazla bilgi yok ama ilk çocukluk arkadaşı ve bunu Nuri Conker'in anılarında da ben yazdım zaten.
Bilgi yok, evet.
Çocuk aklıyla o zamanlar çok fazla yanaşamıyor Müjgan'a. Yani zaten askeri okullara gitmeye de başlayınca benden ona hayır gelmez diyor. Annesi de izin vermiyor Müjgan Hanım'a.
Yani,
Nuri Conker'in annesiyle mesela Atatürk'ün annesi aynı sokakta oturuyorlar.
evet.
Hatta bir ara diyorlar ki bu haytalardan hiçbir halt olmaz diyor annesi Zübeyde Hanım. İkisinden bahsediyor yani çocukken. Çünkü onlar o zamanlar deli gibi koşturuyorlar, oynuyorlar çocuk. Bunlardan bir halt olmaz diyor. Ama ikisi de birisi işte Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruyor. Diğeri de albaylığa kadar yükselip bütün milli mücadele yıllarında yani Atatürk ölmeden bir sene önceye kadar birçok şeyler yapıyor Nuri Conker'de. Uçak alıyor mesela. Biliyor musunuz? Yani 23 tane uçak satın almak için yola çıkıyorlar. Yanlarında da Rusya'dan gelen paralar var.
Hı.
1 milyon lira. Bunlar parayı kaptırıyorlar Almanya'da bir borsacıya.
Yani parayı kaptırıyorlar, hatta döndüklerinde yargılanıyorlar. Soruşturma geçiriyorlar. Ama 23 uçağı, daha doğrusu bozuk uçakları satın alıyorlar ki o dönemde. Uçağın bir tanesine de Niğde adı veriliyor. Bağışlarla da alınıyor bunlar. Tabii Türkiye'den de bağışlar toplanıyor.
Hı hı.
O 23 uçak bölük pörçük Rusya üzerinden, Karadeniz üzerinden getiriliyor. 3 tane uçağa çevriliyor. Yani 3 tane sağlam uçak yapılıp savaşı o şekilde gidiliyor.
Ha şey yapıyor. Toplama dediğimiz ne olay.
Peki şimdi tekrar kadınlara dönecek olursak mesela Latife Hanım tabii çok donanımlı biri.
Çok, çok.
Yani muazzam, hani onun gibi o dönemde böyle okumuş, işte diller bilen filan kadın bulabilmek kolay değil ve köklü de bir aileye mensup bir hanım ama tabii yürümüyor evlilik.
Kesinlikle.
Hani hep de bu evlilik üzerine şey diye konuşulmuştur. Hani örnek bir evlilik olsun diye evet böyle söylenir.
Kesinlikle ben de o konudayım. O konudayım.
O da tabii kadın açısından, özellikle Latife Hanım açısından çok acıklı bir durumdur. Hani muhtemeldir ki zaten o dönemde kadınların hemen hepsi Atatürk'e aşık olabilir mi bilmiyorum. Hani gerçekten yakışıklı.
Tabii şimdi Atatürk dünyada gelmiş geçmiş en yakışıklı lider.
Lider olarak.
En yakışıklı, en karizmatik ve en güzel giyinen erkek.
Evet, güzel giyiniyor, zamansız o anlamda.
Şimdi bekar da ayrıldıktan sonra tabii ki bekar bir erkeğin yani hiçbir şey yapmaması bence çok daha kötü. İyi ki böyle şeyler çıkıyor yani. Aksi de olabilirdi.
75 yıl öncesinden
Spekülasyona.
Şimdi
bahsediyoruz bu arada.
Tabii tabii.
ne liderler için neler konuşuluyor mesela. Şimdi onun için Atatürk gayet tabii ki ama babam hep şunu derdi.
Yani.
Tabii ki ve nasıl olur gelen nasıl eder hiç haberimiz olmazdı. Kalan eden oluyor tabii. Biraz da yurt dışından da biraz da Yunanistan'dan filan gelen hoş <clears throat> sanatçılar şunlar bunlar oluyor köşke. Dolmabahçe'ye konser veriyorlar filan. Sonra beraber olduğu insanlar oluyor. Ama onu dahi o kadar efendice, o kadar güzel bir şekilde yapardı ki yani o da yakışırdı diyordu bu. Mesela bir şeyini okuyacağım size bakın. Kadınlarla ilgili, Atatürk'le ilgili kadınlarla ilgili çok yanlış şeyler söylenmiş ve yazılmıştır. Hatta kadınlarla fazla ilgilendiğini kötü imalarla anlatanlar da söyleyenler, yazanlar da olmuştur. 12 yıl her an yanında yaşayan ben bu tür söylentileri nefretle kınıyorum. Kötü bir iftiradan ileriye geçemez bu söylentiler. Ama bu dedikodulara sebepler esasında biraz vardır. Bazı yerlerde, bazı geceler birkaç tinetsiz erkek kızlarını, hatta kardeşlerini Atatürk'e adeta sunmak için yarış ederlerdi.
Kızlarını, kardeşlerini Atatürk'e sunarlardı.
Evet, bu kişileri Atatürk'ün çok ağır sözlerle yanından def ettiğini en iyi bilen kişilerden biriyim. Hatta bir gece Ankara Palas'ta bir balodaydık. İsmini hatırlayamadım. Gerçi hatırlasam da belirtmezdim ya. <laughs> Bir kişi yeni evlendiği çok güzel karısıyla birlikte oradaydı. Atatürk'e karısıyla beraber yaklaşmak isteyen bir hava içerisindeydi. Karısıyla dans ederken Atatürk'ün sık sık önünden geçiyor ve karısıyla Atatürk'ün dikkatini çekmek istiyordu. Hep belirttiğim gibi bu tür yalakalardan nefret eden Atatürk'ten hiçbir ilgi ve alaka görmeyen bu çift huzursuz olmuştu. Ama adam herhalde son bir cesaretle karısıyla Atatürk'ün yanına geldi. Ve paşam, müsaade ederseniz karım elinizi öpebilir mi dedi.
Aa.
Atatürk pek istekli olmamasını ifade eden bir tavırla elini uzattı, öptürdü. Adam terbiyesinin cüretliğini devam ettirerek, güzel değil mi paşam deyince Atatürk masada oturan bir arkadaşına bu genç kadını dansa kaldırmasını emretti. Sonra da adamın yanına oturtturdu. Sen ne biçim erkeksin? Senin hiçbir şerefin yok. Senin yoksa benim şerefim var. Şimdi karını al, bu balayı derhal terk et dedi. İşte bu ve benzeri bazı olayları kulaktan kulağa naklederken işlerine geldiği gibi anlatan münafıklar Atatürk'e hiç yakışmayan iftiralar atmaktadırlar.
Evet, hani Atatürk ve evli kadınlar dedikoduları üzerine herhalde bunları yapıyor.
Ve tahmin ediyorum hep atacaklardır. Bunları yapanları lanetle kınıyorum. Mesela Zsa Zsa Gabor'lan şeyi var.
Hı, evet, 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 evet.
Var yani onu da isterseniz doğru tabii.
Doğru mu?
Doğru canım yani evet. Doğru diye. Karpiç Gazinosu'ndayız. Atatürk çok keyifli. Yan masaların birinde oturan gruptan bir kızla bir erkek masasına geldiler. İltifatta bulundular. Genç kızı takdim ettiler. Atatürk onları masaya davet etti. Müzik çalıyor, dans ediliyor. Ayağa kalkıyor Atatürk ve kızı dansa kaldırıyor. Çok güzel dans ederdi Atatürk diyor. Kız da çok güzel dans ediyordu. Müzik bitince Atatürk ikinci dansı yapmadan kızı masaya davet etti. Çok zarif bir referansla yerine oturtturdu. Adama teşekkür etti. Müsait bir güne onları saraya davet etti. Birkaç gün sonra geliyorlar. Ben kütüphanede çalışırken İbrahim geldi. Nuri, geçen gece Karpiş'tekiler geldi. Ben pek ilgilenmedim. Bilahare bu mevzularda fevkalade ilgili olan İbrahim'in anlattığına göre Atatürk bu çiftle çok ilgilenmiş. Öğle yemeği yemişler, iltifatta bulunmuş, sonra gitmişler. Derken birkaç gün sonra bu sefer kadın yalnız köşke geliyor. Yemeğe kalıyor. Masada birkaç yakın arkadaşından başka hiç kimse yok. Misafir hanım şarap istiyor. Atatürk rakı ikram edince kırmıyor ve içmeye başlıyor. Alaturka çalıyor, dansöz geliyor. Geç vakit oluyor. Masadakiler yavaş yavaş ayrılmaya başladılar. Sadece kadın ve Atatürk müzik eşliğinde sohbete devam ediyorlardı. Şefimiz İbrahim bize dönerek, Siz artık yatabilirsiniz deyince bizler köşkte odalarımıza çekildik. Ama tabii meraktan çatlayarak.
Mesajı aldık.
<laughs> Neyse sabah oldu. Doğru İbrahim'in yanına gittik. Ne oldu filan diye sorunca İbrahim epey geç kadar oturdular. Sonra arabaya kızı yolladık dedi. Bizim istihzalı istihzalı bakışlarımıza karşı biraz da kızarak ya bir şey olsaydı söylemez miydim? Söylediklerim gerçek. Kadın gitti. Ama Atatürk'ü bayağı etkilemiş dedi. Nitekim ondan sonra birkaç defa bu sarışın güzel kadın saraya ve Ankara köşke geldi. Atatürk'ün bu güzel ve sarışın kadından çok hoşlandığı belli oluyordu. Yıllar geçti. Bu sarışın güzel kadını gazete ve mecmualarda görmeye başlayınca o sarışın güzel kadın <laughs> ünlü Amerikalı film yıldızı Zsa Zsa Gabor olduğunu anlamıştı.
Vay vay vay. <laughs>
Ha, bilahare Atatürk'ün bu kadınla evliyken beraber olduğuna dair yazılar çıktı. Hepsi yalandır. Atatürk kadını tanıdığında kadın bekardı. Çok da küçüktü ama çok alımlı, yaşından çok büyük gösteren bir yapıdaydı. Galiba aslında Tatarmış.
Ya peki şunu soracağım ben. Mesela yani hani Atatürk'ü böyle çok sevenler, evet yanındaki sırdaşları zaten sır sakladıkları için onlar en yakınındalar ve yani hani sonuçta özel bir insandan bahsediyoruz.
Tabii ki.
Gelip de
Ama bakın saklamıyorlar yani.
şimdi özel bir mevzu üzerine ben tabii bir şey söyleyemem elbette ama hani hep vardır ya böyle hani pamuklara saralım, koruyalım, kollayalım.
<laughs> Yani.
Hani sonuçta bir insandan bahsediyoruz. Yani günahsız insan var mı?
Hı hı.
Mümkün mü?
Gayet tabii.
Gayet tabii.
Değil. Hani bu da sanki bu
İşte babam bakın anlatıyor. Atatürk Münir yaptığı olay mesela.
ama canım sonra da diyor işte affetti diyor, yine dinlemeye devam ettik diyor.
Mesela çok affetti. Evet. Evet.
Yani planı atmış ama
İkinci değil.
Yalnız evet, evet.
İkinci değil.
Hayır,
ya bu da biraz zarar veriyor sanki.
Mesela işte şeyle o benim bende yok ama siz daha iyi bilirsiniz.
önce bir şey yapıyor, sonradan değil.
Refik Saydam'ın masadaki olayı.
Evet. Tabii ki. Evet, evet, kesinlikle. İkinci değil ama.
Refik Saydam bir gece masada bayağı şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Bakanlıktan alıyor.
Evet, evet, sonradan da Milli Eğitim Bakanı yapıyor.
Ama belli bir zaman sonra tekrar Milli Eğitim Bakanı yapıyor. Yani
Ama o galiba bir hitap meselesi yüzünden mi ona sinirleniyor?
evet.
Öyle bir şey değil mi?
Evet.
Ne diyor? İsmiyle mi hitap ediyor galiba?
Sofrada bir düşüncesine ters çıkıyor.
Ters.
Ha şey, fikir ayrılığına
Ama mesela
Fikir ayrılığına düşüyor ama sert ifade kullanıyor Atatürk'e karşı.
düşüyorlar öyle mi?
Bayağı sert.
ha, şeydi ama mesela gene Nuri Conker diyebiliyorum ben.
Kavga.
Hayır, bir arkadaşını sabaha kadar ikna etmeye çalışıyor bir şey. Paşam diyorlar ya niçin bu kadar uğraşıyorsunuz? Sizi çok sever, çok da yakınınız. Böyle olmalıdır deyin, olsun bitsin. Hayır diyor.
İnatçıdır. Onu mutlaka inandırmam gerekiyor ya da ikna etmem gerekiyor. Ve sabaha kadar uğraşıyor ikna etmek için bir konuda. Yani hiç şey görünmüyor öyle. Ha belki şey var ama onda da haklı gibi geliyor.
Şimdi
Yani etrafına baktığınız zaman bazı noktalarda sert çıkışları var, otoritesi var. Ama bunda da sanki bana o anda haklılık olayı var gibi geliyor. Ama çok stratejik bir insan bulunduğu konum dolayısıyla.
üstün vasıflara sahip.
Dahi diyorlar, deha diyorlar. Ben onun da üstüne çıkıyorum.
Evet.
Strateji.
Hı hı.
Müthiş bir stratejist.
Şimdi Atatürk'ün bir şanssızlığı bence onun yapısında o vizyona, o bilgiye, o kültüre sahip pek yanında kimse yok.
Ha işte bütün problem orada.
Hı hı. Bu da işte yalnızlığı getiren bir husus.
Evet.
Yalnızlığı.
Çok kısa bir ara verelim, bu noktadan devam edelim, olur mu?
Tamam. Yalnızlığı getiriyor, evet.
Birazdan buradayız, çok kısa.
Yani
Düello.
Devam ediyoruz. Şimdi az önce siz dediniz ya, yani bir taraftan çok büyük şansı çünkü hakikaten hem çok donanımlı, entelektüel, bilgili ve hani hırslı. Fakat onunla aynı düzeyde insan sayısı maalesef az ya da yok.
evet.
Ama bu da yalnızlığı getiriyor işte.
Evet. Atatürk bir asker. Ama bilahare Cumhurbaşkanı oluyor, devlet adamı oluyor.
Evet.
Çok nadir bakın yani askerlikten sivil hayata geçip iyi lider olan çok az insan var.
Evet.
Atatürk bu vasıfları çok iyi taşıyor. Atatürk tamamen bir batılı tarzda büyümüş bir insan. Ve ülkesini hep batılı insanların yaşadığı bir ülke haline getirmek istiyor.
Tamam şimdi ama sizin söylediğiniz hani lider Atatürk, işte komutan Atatürk falan.
Ve çevresindeki insanlar,
Hani benim söylediğim hani insani yönüyle hani nedir? Böyle kendi kendinize kalırsınız bir an, çok böyle basit şeylerdir ama yani birisiyle paylaşmak
Var var.
biraz evvel anlattım size.
istersiniz. Tabii anladım.
Bakın zaman zaman dalıyor,
Anladım ama hani... Hı.
aile özlemini çok istiyor, çocuk istiyor.
Aile özlemi çok fazla.
Tabii her gece arkadaşları şunlar bunlar var ama biraz evvel sizin söylediğiniz gibi Atatürk'ün yani nasıl anlatayım ufkunu, vizyonuna ulaşamıyorlar.
Vizyon yok.
Hı.
O yüzden çok yalnız.
En yakın arkadaşları mesela Kazım Karabekir Paşa'dan ters düşüyor.
Çok yalnız.
Şimdi ben Nuri Conker kitabını yazarken Arif Verim'den destek aldım. Profesör Doktor Arif Verim'den. Yani öyle bir kişilik nasıl bir erkek arkadaşına can yoldaşım diyebilir diye. Yani nasıl o yalnızlığımı da sordum Arif Verimli Hoca'ya. O bana bir açıklama yaptı. Ben de zaten kitabın ön sözüne koydum.
Hı hı.
Yani bu bağlanma ilişkisi mesela işte berberine, kütüphanesine, sofracı başına, en yakındaki insanlara, Nuri Conker gibi bir kişiye bağlanmasının nedenini bana izah etti. Yani müsaade edersen buradan
Lütfen.
Tabii.
birebir okuyayım daha iyi anlaşılsın.
Daha iyi tabii.
Diyor ki bağlanma ilişkisi psikiyatrik ve psikolojik disiplinlerin üzerinde çalıştığı ve kuramlar geliştirdiği bir alandır diyor.
Bir erkek bir başka erkeğe neden bu kadar sadakatle bağlanır? Ben bunu sordum kendisine.
Hı hı hı.
Yani bayan yok etrafında çünkü. Yani bağlanabileceği. Yalnız. Koliba dediği bir kulübe yaptırıyor kendine Çankaya Köşkü'nün hemen yanına ve bir sedir koyuyor sadece.
Bir tek ekolü Ya.
Bir tane kilim koyuyor rahmetli annesinden. Bir tane işte tablo koyuyor. Zaman zaman kendini oraya atıyor. İnzivaya çekiliyor kısa süreli de olsa. Kafasını orada topluyor. Ve kendi Selanik şivesi oraya koliba diyor.
Ekolü.
Kulübe demiyor, koliba diyor.
Kim bilir neler düşünüyor orada öyle
Çocuklara
Kim bilir?
tek başına.
da evet, çocuklara da çocuklar diyor mesela. Devam edeyim. Derinlemesine incelendiğinde baba ya da ağabeysizlik ya da baba kaybı ardından tutulan yas ve aidiyetsizlik çocuklukta kazanılan bir korku, bir ses tonu, bir benzerlik arayışının yansıması olabilir.
Hı hı.
Bununla birlikte insan bazen yerden o kadar fazla yükselir ki etrafındaki bazı realiteler flulaşır. İşte böyle zamanlarda size isminizle hitap edecek sadık birine çok ihtiyaç duyarsınız diyor. İşte o da kim oluyor? Mesela Mehmet'e Memo diyor. Soyadını veriyor. İşte Nuri Ulusu'ya soyadını veriyor. Nuri Conker'e
Babamın asıl adı Nurettin.
evet.
Öyle ama bunlar ama tek yönlü hitaplar.
Nuri, Nuri, Nuri.
Yani o bahsettiğimiz en yakınında dediğimiz insanlar Nuri Conker haricindekiler ona arkadaşıymış gibi davranamıyor.
Evet.
Yani öyle bir şey yok.
O laubaliliği sevmiyor zaten.
Hı.
Evet, hiç sevmiyorum.
Yani işte şey var meşhur.
Mesela Latife Hanım ona Kemal demiyor muymuş? Ne diyormuş yani?
Bayan Kemal diye değil mi? Takdim ettiğine göre Kemal diyor.
Evet. Hı?
Kemal diyor.
Kemal diyor ama tabii o da desin artık yani. Eşi
Yani o
Yani desin.
olmuş.
Niçin boşanmışlar?
evet tabii. Bu şeyi kaldıramıyor. Yani şey de donanımlı. Latife
Çok.
Yoğun.
Hanım çok donanımlı.
Tabii.
Atatürk çok yoğun.
Mesela bir İngiliz gazeteci Atatürk'le röportaj yapıyor. Tam röportajının ortasında büyük bir ihtimalle orada da bir strateji var. Diyor ki Atatürk, ben yanda bir toplantıya katılacağım, sizi Bayan Kemal'le baş başa bırakacağım diyor. Ve Bayan Kemal girdiğinde İngiliz gazeteci diyor ki benim kafamda diyor Türk kadını imajı farklı bir imajdı. Çok hoş bir hanım girdi ama akabinde benle çok iyi bir İngilizceyle konuşmaya başladı. Okuduğu Fransızca kitaplardan bahsedince inanamadım, içinden sormuş. İmtihan etmiş yani. Ondan sonra ve bir İngiliz, bir Fransız kadını bile bu kadar kitap okuduğunu hiç zannetmiyorum. Türk kadını konusundaki imajı tamamen değişti şeklinde uzun uzun Bayan Kemal'i anlatan bir bölüm var röportajda.
Yani mantık evliliği diyorsunuz.
Tamamen bana göre bir aşk evliliği.
Hı.
Şimdi
Yani Türk kadınına diyor ki ya da yabancı Türkiye'nin dışarıda Türk kadın tanıtımı gerekiyor. Yani orada işte Böyle bir kadın anlamında.
Esas Fikriye Hanım'ı mı sevdi gibi hissediyorsunuz siz?
Fikriye Hanım. Ben öyle hissediyorum.
Ama
Ben de öyle
Yani
onunla da
hissediyorum.
ben hiç Fikriye Hanım, evet
evlenmedi.
Evet.
Fikriye Hanım. Çünkü Fikriye Hanım o şeye sahip değil. Yani o
Latife Hanım dönemin en
Latife Hanım
kültüre sahip değil.
zengin ailesinin kızı bu arada.
hırslı bir kadın Latife Hanım.
Çok zengin, en zengin
Yani bir de hırsı.
Hırslı bir kadın.
ailesinin Uşaklıgilzade'lerin kızı.
Yani bana öyle geliyor tamamen.
Yani Atatürk'ten kendini
Boşanma da şey gibi geliyor bana. Yani tamam evlenirsiniz ama anlaşamadınız mı da boşanabilirsiniz. Yani onun da bir şeyi veriliyor gibi geliyor bana.
Ama işte ama sonuçta bu da yani herkesin bir özel hayatı var, bir ailesi var.
Tabii.
Hani ne bileyim yani evlenmeyi de bir örnek olmak için yapıyor.
Şimdi orada suçlanan kişileri...
Hani boşanmayı da bunun için çok
Ama yani o olabilir mi? Kesin değil mi?
mi acaba? Evet.
Sadece soru işareti kafamda.
Şimdi şöyle bir şey var
Atatürk çok yoğun.
Çok yoğun.
aslında hocam.
Latife'nin şikayeti hep oradan.
Mesela o üç silahşörler dediğimiz, Muhtaç Zevat dediğimiz arkadaşları Salih Bozok, Kılıçeli, özellikle Salih Bozok'la Nuri Conker. Üçü de Selanikli, aynı sokağın çocukları.
Aynı sokağın çocuğu.
Aynı askeri okulda okuyorlar, aynı savaşlara katılıyorlar falan.
Evet, evet.
İşte bir Kılıçali Nurettin Paşa'nın yaveriyken daha sonra katılıyor. Şimdi mesela Latife Hanım'ın akrabaları da, kitabı da zaten çıktı. Bu üç kişiyi suçluyor mesela. Onlar diyor Atatürk'e içirdi diyor. Onlar diyor Atatürk'e bunu yaptı diyor. <laughs> Şimdi Atatürk
Kadınlar hep bulur ya erkeklerin bir yakın arkadaşını.
öyledir genellikle. Ama mesela Nuri Conker'e o kadar sadık ki, o kadar seviyor ki. Nuri diyor bir gün mesela, şimdiki başbakanlık konutunun olduğu yeri gösteriyor. Seni diyor, sana diyor şurada bir ev yaptıralım diyor. Aramızda diyor terlik mesafesi olsun diyor. Yani geceleri telefon açıyorlar.
Onu arzu ediyor zaten yani.
Yani çünkü onu istiyor yani. Orada bulunmasını istiyor. Herkesi gönderiyor. İşte bilardo oynuyorlar orada. Güreşiyorlar mesela. Evet, güreşiyorlar.
Güreşiyorlar mı?
Evet, güreşiyor, güreş yapıyor.
Ya bunu bütün çok sevdiği bir
Atatürk güreş çok seviyor.
Nasıl
Güreşi çok
spor.
böyle yetişkin zamanında falan mı
seviyor. Tabii tabii.
Tabii tabii.
güreşiyor?
Yani zaman zaman Nuri Conker'i
Tabii tabii seviyor. Ata çok iyi biniyor.
Güreşi seviyor, atı evet.
güreşi izlemeyi çok seviyor.
Bilardo oynamayı müthiş.
İşte o dönemlerde Atatürk'ü içkiye alıştıran kişi olarak mesela Nuri Conker gösteriliyor. Ama şimdi düşünebiliyor musunuz? Atatürk gibi bir lideri kim etkileyebilir ki? Al bunu iç diye. İstese içmez.
Tabii.
Yapma dese, yani şunu yap dese yaptırabilecek kabiliyette, güçte bir insan. Yani mesela Latife Hanım'ın akrabaları sürekli bu konuda mesela Nuri Conker kötülüyor. O yaptırdı diyor. Bunların ilişkilerini o bozdu diyor. Hatta bir keresinde Nuri Conker <clears throat> ya kadın kafasıyla iş olmaz diyor. Sen yine bildiğini oku diyor mesela. Böyle de rahat konuşabilen birisi. Çok müzip bir insan. Yani ama işte bilemezsiniz ki içini. O dönemdeki şartlar da çok önemli. Çok farklı şeyler de yaşanıyor.
Ha. Bir de kafada ülkesiyle ilgili
Dört kadının alınabilme, affedersiniz ya, dört kadın da rahatlıkla alınabildiği bir dönem.
ha tabii. Ha yani.
Atatürk Fransız kültürüyle yetişmiş kralların bile mesela iki eşi oluyor. Yani böyle bir dönemden de bahsediyoruz.
Hı hı. Bir de şey var yani ülkesinin çok şöyle bakabilen ülkedeki bütün problemleri ekonomiyi için gemi bir ülkedeki bu şeylerin tanıtımı için yüzer gemi diye bir proje üretirken bu tarafta gazete çıkarıyor.
Ve o kadar çok problem var ki.
Bu tarafta Ankara'nın mimarisinin başında. Bu tarafta ağaç nasıl Yani o kadar geniş bir alanda bir ülke için o ülkenin Batı demeyeyim de çağdaşlaşma diyeyim.
Dil. Her şeyinden. Her şeyinden.
Pek Batı kelimesini kullanmıyoruz zaten. Çağdaşlaşma kelimesi daha çok geçiyor. Çağdaşlaşması için sanatta resme bakıyorsunuz var Atatürk, heykele bakıyorsunuz var. Ben acaba sanatta uğraşmadığı bir alan bulabilir miyim diye iddiaya girdim Atatürk'le.
Ve bunları 15 yılda yapıyor yani.
İnanın iddiaya girdim ve bunlar 15 yılda. Mesela sinemaya geldim, hak dedim. İddiayı kazandım. Sinemada da yoksundur. Heyhat, baş yönetmen Cezmi Ar, başrolde Mustafa Kemal, film çekiyorlar, oturmuşlar.
Ve sinemaya giden birisi. Elhamra sinemasına gidiyor mesela.
Ha evet, devamlı film seyreden bir şey.
O sinemayı çok seviyor.
Ve oturuyor.
Bir ara sinemaya gitmiyor diye yazdılar.
Ha, yok sinemaya gitmiş.
Yani neler yazıyorlar yani isim vermiyorum burada.
Ve oturuyor kendisi, yani İngiliz filmciler geliyor kendisine, diyorlar ki sizin hayatınızı ve Kurtuluş Savaşı'nı filme çekeceğiz. İngiliz filmcilere cevap kısa ve net. Kendi filmimizi kendimiz çekeceğiz diyor. Oturuyor bir film senaryosu yazıyor. Kendi yazıyor. Adını da koyuyor. Ben bir inkılap çocuğuyum. Senaryonun adı bu.
Ve o filmde o sinemada izliyor. Elhamra sineması.
Münir Hayri Egeli ile çekecekler ama 37 yıl çekemiyorlar.
Evet.
Yani bu anlamda hani ben sanatla ilgili yaptığım çalışmadaki şu anda verdiğim konferans bu. Bir tek alan, seramik dahil bulmadım çalışmadığı.
Fakat
Şimdi siz Atatürk'ten sonra bu derecede çok yönlü bir lider gördünüz mü?
Ben yani
Biliyor musunuz tarihimizde var mı Atatürk'ten sonra?
ya operaya
Her şeyle uğraşan sanat,
ama
gideceksiniz, operaya
tiyatro, sinema, tiyatro.
şöyle de bir şey var. Yokluk zamanı ve her şeyle uğraşılması da gerekiyor. Hani çok şükür ülkede şimdi bir takım taşlar yerine oturdu ve artık tamam anladım.
Ben ondan sonra diyorum ama bakın. O zaman ondan sonra da yokluk. Biz mesela doğduğumuz seneler yokluk seneleriydi.
Ondan sonra zaten ülke yol aldı.
Biz çok
hem de yok.
Peki şunu soracağım.
sıkıntılar çektik.
Galiba tüm bunlarla uğraşırken ama bir sıkılıyor ve bir kaçma hikayesi var değil mi?
Tabii, tabii.
Ha evet.
Onu anlatır mısınız?
Atatürk hep Yaşar Bey'in kitabında da var, benim kitabımda da var.
Hı hı.
Atatürk bizim gibi insan Atatürk yani.
Tabii tabii.
Atatürk bir insan.
Kesinlikle, kesinlikle.
Atatürk her şeyi istiyor.
Bizden biri.
Biz nasıl zaman zaman hepimiz bunu yaptık.
Nasıl kaçıyor?
Evliyken ne bileyim ben iki arkadaşımdan bir iki gün, üç gün seyahate gitmek çok keyif veriyor. Veriyor insana. Atatürk bir gece babama saat 12 falan Nuri diyor şoför Kamil. Üçümüz gidiyoruz. Kimseye haber. Paşam polis filan şu sen ya yeter diyor. Çıkıyorlar. Beşiktaş'a doğru geliyorlar. Bir sabahçı kahvesi. Giriyorlar kahveye. Gayrimüslim balıkçılar var. 4-5 tane. Oturuyor onlara bakıyor, ediyor filan. Bir kahve istiyor. Kahveci balık kahveyi getiriyor. Tanıyor.
İşte bakıyor, ses çıkartmıyor, kahve iç falan. Ondan sonra hoşuna gidiyor. Diyor ki bunu uzatalım. Hadi bakalım diyor, arabaya arkaya alın bir araba bunları da diyor Nuri. Boğaz'a doğru gidelim. Sen bilirsin burada. Babam çocuk Yeniköy'de geçmiş. Gidiyorlar gece vakti. Babam büyüklere de bir gazineyi açtırıyor. Sahibi geliyor işte.
Ha, kapalı gazinoyu açtırtıyorlar.
Kapalı tabii gece saati o zaman 12'de 1'de her taraf kapalı.
Ha.
Babam tanıyor diyor Yeniköy'de arkadaşları şeyleri açtırıyor. İşte rakısı, şeyi, kavunu, karpuzu neyse soruyor, şey yapıyor. Gramofona koyun bakalım bir zeybek diyor. Hadi bakalım diyor. O balıkçıları Rum balıkçıları kaldırıyor. Verin bir omuz diyor, başlıyorlar oynamaya. Sizin diyor şeyiniz varsa bizim de diyor zeybeğimiz var diyor.
Kataliko.
Onu oynuyor. Nasıl ama keyif böyle. Harika da oynuyor. Ya adam her şeyi güzel yapıyor yani.
Acayip güzel.
<laughs> Yani her şeyi güzel yapıyor.
Ya
Oynaması süper. Yani böyle bir tabii
Zeybek'le ilgili özellikle bir şey, bir araştırmam var.
ve tabii o arada duyuluyor.
Onu özellikle söylemek istiyorum.
Kaçtı. Vali Muhittin Üstündağ hemen polisleri alıyor.
Ne telaş, ne telaş.
Kazan kepçe. İstanbul zaman çok ufak tabii.
Dalgıç bile getiriyorlar yani.
Evet, evet.
Denize atlatıyor, düşmüş olabilir falan diye.
Çok telaş, ne telaş.
Ondan sonra hep beraber geliyorlar, buluyorlar. Kapıdan giriyor, işaret ediyor şey yapma. Vali de bir omuz geldi, attırıyor <laughs> valiye. Ondan sonra
Havali de oynatıyor bu
Tabii
tabii
arada.
tabii, tabii tabii.
böyle böyle şey yapıyor. Diyor ki anlaşıldı.
Eyvah.
Devlet geldi o tabi yapılır. Hadi bakalım diye hepsini sarılıyor, öpüyor. Biraz bahşiş mahşiş bir şeyler verdiriyor.
Evet.
Çok mutlu, huzurlu evine dönüyor.
Bu arada en büyük bahşişi de Berber Mehmet'e, Nuri Ulusoy ve Sofracıbaşı İbrahim Ergüven'e veriyor.
Öyle mi?
Bende o liste var biliyor musun?
Ha, o çok iyi.
Evet, o liste var.
Bende o liste var. En son
Yani her zaman mı böyle oluyor bunun?
Özellikle Cumhuriyet bayramlarında 29 Ekim'lerde veriyor.
özetle en son ölmeden
30 lira galiba.
29 Ekim 1938'deki bahşiş listesi bende var. Kitaba koymadılar.
Aa,
Yani enteresan, şimdi şey yapmak istemeyeyim.
ya niye ki? Aslında koysalardı.
Ha, bu arada bu da işte berbere verdiği paranın
Ha.
Evet, bu
belgesi.
Yani bilseydim onu getirirdim.
26 Şubat
Ha, evet, evet, evet.
Orada Yaşar Bey'in dediği gibi
33'te.
Gazi Hazretleri'nin lütuf buyurdukları 200
Şimdi bu belgeyi evet.
ha bir de şeyi bahçıvan.
liraya aldım.
Bir de bahçıvanı.
Ha, bahçıvanı var. Evet, bahçıvanı.
Bahçıvanı.
Evet, evet, evet.
Bahçıvana da değer çok veriyor.
Bahçı çok alıyor bahçıvan.
Şimdi
O zaman için büyük paradan mı bahsediyoruz 200 lira?
Tabii bunlar
Tabii tabii,
Değil mi?
yani
bayağı büyük para.
büyük para.
mesela o zamanki maaşlar daha ziyade 30 lira civarında
Evet.
30 lira
30 lira civarı değil mi?
falan mesela.
civarında.
Önemli bir para bu.
Evet, o evet
Oo.
Bu büyük para.
önemli para.
Şimdi bu belgeyi görünce aklıma geldi. Atatürk bir kasık bağı aldırıyor. Berber Mehmet'e kasık bağını aldırıyor. Cumhurbaşkanlığından çıkan bir belgeydi. Arkadaşlarımız onu ekrana getirirlerse
Yalnız Kasıkbağ
kasık bağı, evet, malum haliniz bele takılan Hekimlerin daha ziyade <laughs> iyi bildiği bir şey.
Hı hı.
Bunu mesela Berber Mehmet'e aldırıyor.
Aldı. Yani ne kadar yakın oldukları da buradan belli değil mi?
Oradan belli gerçekten.
Tabii canım, gayet tabii.
Ve hatta o sizin belgelerden birinde vardı değil mi? Hah geldi.
31 numaralı bir belge olması lazım.
Paşa Hazretleri'nin emirleriyle kasık bağını aldı.
İşte bakın burada Paşa Hazretleri'nin emirleriyle kasık bağını aldım diyor. Şimdi Atatürk niye mesela bunu doktorlarına aldırmıyor?
Evet, evet, evet.
Neden Salih Bozok'a aldırmıyor? Çünkü onlar tanınan kişiler. Yani gitseler şimdi eczaneye ya da o aparatı takan, satan birisi de tanınacaklar.
Evet, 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 evet.
Bu ya kendini alıyor diyecek ya da işte Atatürk'e aldıracak. Berberini aldırıyor. Berberi çok fazla tanınan değil. Her ne kadar etrafında bilinse de bilmiyor.
Bilinse de tabii.
Bunu alıyor, veriyor. Ben hekim arkadaşlarımıza danıştım. Atatürk'ün bir rahatsızlığı da aslında ilk kez bu kitapta ortaya çıkıyor. Bunu da büyük ihtimalle hekim arkadaşlar, dostlarımız araştıracaklardır.
Hı, evet.
Bakın 21 Ekim 1932 yılı.
32'de bayağı da erken yani.
Evet. İlk defa böyle bir rahatsızlık, büyük olasılıkla kasık fıtığından
Hmm.
Fıtık bence, fıtık.
Kız fıtığı bana da öyle geliyor. Fıtık olabilir.
olabilir ya da bir başka şey de var diyor.
Çünkü fıtık olanlara,
Yani protokol insanlarının kullandığı bir şey olarak da
şimdi ben
Hı hı.
bahsediliyor.
Bu arada berber olarak geçen kişi aynı zamanda hani sıhhi
mesela
Evet.
değil mi?
Tabii Atatürk aynen
Mevzularda da ona yardımcı oluyor.
yani ufak tefek.
hijyen.
O zaman berberler öyleymiş değil mi?
Yok şimdi
Tabii canım, gayet tabii.
Yani her türlü.
şöyle bir şey var. Atatürk artık yatağa düştükten sonra o belgeyi de birazdan getirir herhalde arkadaşlarımız. Bir takdirname veriyorlar kendisine. O belge gelirse oradan daha rahat okuyabiliriz. Hangi fotoğrafta o?
Bulurlar şimdi.
Bulurlar. Bir takdirname sanırım 27 numaralı belge olması lazım. İşte bakın burada diyor ki sıhhi hizmetlerinde de diyor,
Ha işte bu takdirname, evet.
Hı hı.
yani hijyen konusunda buradan söyleyemeyeceğim tabii de. Atatürk yatakta yatarken ki bütün hizmetlerini de yine berberi rahmetli yerine getiriyor.
Hmm.
Yani o hastalığı zamanında da.
Tabii tabii.
Evet,
Ha,
Tabii ki hastalığı
Yani
hastalığı
onun için
zamanı.
çünkü kalkamıyor son
takdirname.
Tabii ki.
günlerinde, yani son anlarında bile
zaten
Ha ha ha.
altındaki imzaları da görüyordur herhalde izleyicilerimiz. Bütün doktorların imzası var. Ve bu belgeyi bakın 17 Kasım 1938, yani ölümünden bir hafta sonra veriyor.
Bir hafta sonra.
Bu arada siz hani kaçtı dediniz ya, tabii hani telaşla işte dalgıç falan da aramışlar, vali ayağa kalkmış, ne oldu, nereye gitti Paşa Hazretleri falan diye.
Hı.
Çok ciddi de bir tabii güvenlik sorunu.
Zafiyeti tabii.
sorun tabii.
Yanılmıyorsam 19 muydu?